Şimdi Tesla servis randevum zamanı geldi. Bugün arabamla beraber servise gideceğim. Tuzla'daki servisi tercih ettim. Daha önce de deneyim olarak rahatlıkla Tuzla servise gidiyorum. Evet, uygulama üzerinden zaten direkt arabaya gönderiyoruz konumu. Ciddi anlamda bir mesafe var. Gördüğünüz gibi 45 dakikalık bir yolculuk İstanbul trafiğinde. Biraz erken çıktım 9.15 için. Klasik, bayağı gördüğünüz gibi trafik mevcut. Sonunda Tesla servise ulaştım. Burası aynı zamanda yetkili boya kısmı da. Vallahi açıkçası herkese de burayı tavsiye ederim. Arabayı bırakmak için de uygulamadan aracı bırak diyoruz. Gördüğünüz gibi gelince Tesla servise otomatikman oranın internetine bağlanıp indirmeye başladı güncellemeyi araba. Araba zaten serviste olduğunu gösteriyor. İçerisi tertemiz, gördüğünüz gibi gayet konforlu bir bekleme salonu var. Kahvemiz, suyumuz, çayımız, her şeyimiz mevcut. Televizyonda da tabii ki de Tesla'nın yeni performansın reklam videosunu izliyoruz. Arabada çok güzel oldu. İşlem de yarım saatte bitti. Hemen tertemiz araba teslim ettiler. Evime doğru gittim.